Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Vallahi sağ ol, Allah razı olsun.
Defterleri mi inceliyorsun? Toplayacak para çok mu? Durumlar nasıl?
Vallahi durumlar
Getiriyorlar mı? Veresiye para geliyor mu?
Vallahi inan
oldu mu geliyor? Olmasa da adam nerede gelsin?
Ha, nasıl geliyor? Sattığın, koyduğun 5 ay ve 6 ay vadeyle vermişsin. Yerine koyabiliyor musun? Alabiliyor musun bir daha?
Valla şu anda bütün toptancılar üretimi durdurmuş abi. Şu anda ürün istediğinizde inancı olsun raflarımız boş, fiyat veremiyorlar. Dolar yükselişinden dolayı.
Şimdi geri gidip aşağı gidecek.
İplik ithalat olduğu için ürünlere mesela fiyat da vermiyorlar.
Belirsizlik var.
Belirsizlik var, beklemişler. Şu anda mal istediğinizde diyor ki şu anda sipariş alamıyoruz. Şu anda diyor ki dolar kur yükselişinden dolayı ne alıyoruz ne satıyoruz.
Para da versen mal yok.
Yok, para da versen ürün vermiyorlar. İnancı olsun ben sizin yanınızda arayayım toptancı hangisini dersen Vallahi en önceki bu dolar 8.500 iken aldığımız ürünlerle ayakta kalmaya çalışıyoruz.
Nasıl döndürüyorsun peki? Evet. Ayakta kalmaya çalışıyor.
Şu anda ne kadar kalınabilir? Siz sabahtan beri esnaflarını gezdiniz. Hangisinin dükkanda müşteri vardı?
Bu kadar çok artmamıştı ama dolar her zaman arttığında malın fiyatı arttı.
Evet.
Dolar geriye geldiği dönemler oldu ama arttığı yerde o malın fiyatı kaldı. Geriye geldi. Bu saatten bundan sonra geri gelmeyecek o malın fiyatı. Onu net söyleyemiyor.
Mesela diyelim en ufak Merinos battaniyeyi biz 68 milyona alıyorduk. 75'e satıyorduk. Şu anda Gaziantep'te fabrikasında 140 liradır.
Oo.
Ve şu anda sipariş aldığın zaman diyor ki sana en geç 40 günde veya işte 60 gün arası.
Parayı yatıracağım.
Para yatırınca 60 gün sonra diyor ürünü sana göndereceğiz. Ve 1'e 1'de 1'e 2 de artmış.
Evet.
Bütün ürünler öyle inancı olsun.
Tek çözüm var bu işin. Artık sandık. Sandık gelmeden bu iş çözülmez.
Sandık efendim. Sandık zaten inşallah millet elini vicdanına koyar. Ya böyle
Ondan sonra kolay gelsin.
Yani şu aralar
Ne olacak un fiyatları, zam yaptın mı?
Hocam zam yapamadık henüz.
Un fiyatları ne oldu?
Bu fiyatları iki katı değil, beş katı.
Ne kadar? Şu an ne kadar şimdi?
Geçen sene bu zamanlarda 120 liralık un bu sene 350-380 lira oldu.
400 lira. Ağırladım 400 lira dediler.
Bugün akşama kadar 500 lira.
Değişiyor. Saatlik değişiyor artık.
Bir teneke yok 450 milyon.
Eskiden aylık değişiyordu.
Geçen sene bu da 115 lira alırken şimdi 450 milyon alıyoruz.
18 bin TL.
18 lira.
Ya
Yani sadece yağ değil, şeker değil, un, her şey.
Peki ne yaptınız? Zam yapabiliyor musunuz? Siz zam yapabiliyor Kimseye satamıyorsunuz.
Zam yapıyoruz da duruyor.
Ya normal fiyatını bile satamıyor. Zam yapsa hiç satamayacak.
Peki ne düşünüyorsunuz? Nasıl düzelecek bu iş?
Erken seçim değil, hemen seçim.
Hemen seç. Eyvallah. Eyvallah. Sağ ol.
Hiçbir girdiğimizde <laughs> esnafta müşteri yok, hiçbir tane müşteri yok.
Hoş geldiniz. Ya biz burada keyif ediyoruz abi ya. Biz burada uçuyoruz.
Fiyatlar uçuyor.
İşte fiyatlar uçuyor. Valla biz perişanız.
Kaç yıldır esnafsın abi?
Valla ben 13 yıl oldu.
13.
Bu 13 yılın içinde bu 2 senedir tamamen çöküyoruz. Yani küçüldük yani tamamen yok oluyoruz.
Böyle bir yıl yaşamadınız değil mi?
Evet, hayır hayır. Ben şimdi Bağ-Kur'umu ödeyemiyorum.
Bak ödemiyorsun. Ödeyen esnaf da yok zaten.
Yok, şu anda ben bir bileğimle 3 tane üniversiteli Abdullah Biliyor çocuk okuttum.
Yok.
Bir tanesi 2 üniversite bitirdi. İki tanesi de birer üniversite. Şimdi boştalar.
İş.
3 kişi çalışıyoruz. Geçinemiyoruz. O bana 200 lira gönderiyor, ben ona 500 gönderiyorum. Öyle öyle birbirimizi idare ediyoruz.
Aile dayanışması içinde doğru.
Aynen öyle. Yoksa öbür türlü şu anda onlar da Kocaeli'deler.
Öyle mi?
Evet, Kocaeli'de ama geçinemiyoruz.
Şimdi olsa bir tanesini bile okutma şansın yok.
Ben şu anda bir eve iki parça şeyi beraber götüremiyorum. Yani bir yağına bir unu beraber götüremiyorum.
Götüremez.
Önce bir kişi çalışıyordu, bir torba unla bir tüp değiştiriyordu.
Evet.
Şimdi 3 yevmiye ile bunları yapamaz.
Zaten kışın sebze yemeyin diyorlar.
Evet. Yok hayır, da zararlıdır.
AKP'li milletvekilleri sebze yemeyin zararlıdır diyor.
Evet, zararlıdır. Baya biz şimdi perhize girmişiz.
Ama
Sebze de yemeyeceğiz. Bizim sağlık açısından zararlıdır.
et de zararlı.
Un da zararlı, yağ da zararlı. Bu tür şeyler. He.
Evet.
Dükkanın da etrafı öyle boş, dolu olduğuna bakmayın. Kutular boştur.
Kutular boş mu?
He, kutular boş.
Siftah var mı bugün?
Bugün siftah sizin sayenizde oldu. Bir şoför arkadaşımız geldi, ayakkabı aldı. O da he, o aldı yani CHP'den aldılar.
Ha, şoför arkadaş. CHP, evet.
He, yoksa öbür türlü giren yok.
Ekonomiyi canlandıracağız inşallah.
Evet.